Merhaba, İki Psikolog Konuşuyor'a hoş geldiniz. Ben Melisa.
Ben Serpil.
Bugün sizlerle bağlı ve bağımlı ilişki arasındaki farkları konuşacağız. Biraz bu herhalde Serpil, toksik ilişki kavramının çok dilimize yerleşmesiyle birlikte insanlar bir böyle şüphe duyar oldu ya. Ben bağlı mıyım, bağımlı mıyım yoksa partnerime diye. O yüzden bence bugün bunun ayrımını yapsak sanki faydalı olur gibi geliyor bana.
E, kesinlikle, çünkü bu sorunun cevabını merak eden birçok kişi vardır diye tahmin ediyorum. Özellikle son zamanlarda bu e, çok aşığım e, fikrine birlikte e, eşlik eden bir durum değil mi? Bağımlı bir ilişki içerisinde olmak ve bunun farkında olmamak. E, ama bundan bahsetmeden önce e, bir önceki videomuzda aslında e, bulabileceğiniz bir tanımdan bahsedeceğiz. Güçlü ilişki evinin olmazsa olmazlarından biri bağlılık. Yani e, bunu Mükemmel İlişki Mümkün Müdür adlı videomuzda e, bahsetmiştik. E, bağlılık nedir? Yani bir ilişkide bağlılığı nasıl anlarız?
Bir ilişkide bağlılığı bir film izlemiştim. Oradan bir örnek vermek istiyorum. Sonra tanımına gelelim. Ee, bir çift böyle ayrılıyorlar, dünyanın başka uçlarına gidiyorlar ama e, bir tane partnerin bir galiba aile büyüğü onu anlatıyordu. Diyordu ki yani gerçekten bağlı olan insanlar zaten böyle aralarında bir kırmızı iple birbirlerine bağlılardır. O yüzden hani zaten bir şekilde o duyguları taşırlar diye. Şimdi bu benzetme benim hoşuma gidiyor. Çünkü e, bağlılık dediğimiz şey aslında illa da böyle fiziksel olarak yakınlık anlamında değil. Tabii ki bir fiziksel paylaşımın, fiziksel yakınlığın olmasını istiyoruz. Fakat bağlılıkta partnerlerin aslında bu ilişkide kalmaya dair istekleri ve inançları söz konusu. Yani ben bu ilişkiye yatırım yapıyorum. Duygusal olarak, yeri gelirse maddi olarak yatırım yapıyorum ve bu ilişkiyi sürdürmek istiyorum.
E, bu ilişkiyi sürdürmeye olan inancımız değil mi? Bu ilişkiye devam etmeye olan inancımızdır bağlılık. Yani e, ben bu ilişkide ne kadar varım ya da biz birlikte ne kadar varız. E, güven de yanında geliyor değil mi yani? E, birlikte olduğuna dair, karşındaki partnerinin seninle birlikte olduğuna dair inancın hem senin bu ilişkideki güveni e, sağlamlaştırıyor hem de bağlılık kısmında daha e, ya evet bağlanabilirim, e, kendimi bırakabilirim, devam edebilirim bu ilişkide e, gibi aslında düşüncelerinde pekişmesini sağlıyor.
Kesinlikle. Bir de burada dediğin nokta, e, şu açıdan da bence çok doğru Serpil. Çünkü bağımlı ilişkilerde aslında kişi bağımlı hale geliyor evet ama kendini de o güven içerisinde çok bırakamıyor aslında ilişkiye. Yani birazcık daha, em, kaygılanıyor partnerinin gidip gitmeyeceğinden, kıskançlık krizleri gösterebiliyor, kontrolü altında olsun istiyor partnerinin hayatı, partnerinin yaptıkları, belki hoşuna gittiği şeyler bile onun kontrolünden, onun onayından geçsin istiyor.
Dolayısıyla aslında ilişki çok akışkan bir şekilde de olduğu haliyle ilerleyemiyor.
Evet ve kaygıdan bahsetmişken aslında o bağımlılığın da e, söz edildiği yer, o kaygının da çok yoğun eşlik ettiği de bir yer. Yani biz kendimizi güvende hissetmediğimiz zamanlarda kaygılandığımız gibi kaygılandığımız zamanlarda da o ilişkiye daha bağımlı hale gelebiliriz. Yani bağımlı bir ilişkideyken e, karşı taraf bir saatliğine yanımızda yokken bile çok yoğun bir kaygı yaşayar hale gelebiliyoruz.
Ya da en azından belki çok yoğun kaygı yaşamasak bile o an için, ki bu genellikle görülüyor dediğin gibi. Ya ben ne yapacağım ki şimdi? Tek başıma nasıl zaman geçireceğim? Onun getirdiği bir aslında bilinmezlik ve boşluk da oluyor. Çünkü genellikle bağımlı ilişkilerde, e, partnerlerin çok arkadaşlarıyla, aileleriyle görüşmediğini de görüyoruz. Yani daha izole, daha ikili bir ilişki oluyor ve sosyal anlamda aslında çiftler pek de fazla bir şey yapmıyorlar.
Kesinlikle ve ortak anlam yaratma dediğimiz yer de aslında e, birlikte yarattığımız anlamların daha kısıtlı hale geldiği de bir yere evriliyor o ilişki. Yani e, evet birbirimize bağlı olabiliriz ama bu demek değildir ki yanımızda olmadığımız anlarda çok e, olumsuz duygular bize eşlik etsin. Yani hmm, birazcık bunun ayrımını varmak sanıyorum e, nasıl devam edeceğimizi fark etmek adına da bir e, seçim sunuyor bize.
Kesinlikle. Çünkü biz aslında gelişirken de hani zihnimiz soyut evreye geçmeden önce daha çocukken neticesinde yanımızda olan kişilerle sanki bir tek ilişkimiz sürüyor, bağımız sürüyor gibi bir evreden geçiyoruz. Dolayısıyla evet, bağımlı ilişkilerde de yani o kişi benim birazcık uzağıma gittiğinde veya belki kendi kendine vakit geçirmek istediğinde, neticesinde bu da bir ihtiyaç. Hemen terk edileceğim galiba. İşte galiba artık beni sevmiyor, reddedildim kaygıları ortaya çıkıyor bu sefer dediğin gibi.
Ve burada şundan da söz edebiliriz. Yani bağımlı bir ilişki içerisindeyken e, tek başımıza var olmak bize bazen suçlu da hissettirebilir. Ya da ya ben gerçekten partnerimi çok da sevmiyor muyum? E, bağımlı değilim şeklinde aslında gördüğümüz davranışlar bazen de ya yeterince sevilmiyor muyum ya da partnerim beni yeterince sevmiyor mu diye düşünmemize sebep olabilir.
Belki buradan onu da söyleyebiliriz. Yani zaten sağlıklı bir ilişkide sınırlar olur. Ve, e, bu sınırlar bazen fiziksel de olabilir. Yani ben bugün arkadaşlarımla dışarı çıkmak istiyorum. Ben bugün işte atıyorum maç izlemek istiyorum. Ben bugün alışverişe gideceğim. Biraz tek takılmak istiyorum. Yani bunlar aslında oldukça normal dediğin gibi.
Tam tersi tarafından düşününce de şu da çok büyük bir yanılgı değil mi toplumda? Yani e, benimle bir şey yapmak istemiyor. E, işte benim hobime eşlik etmiyor. Benim sosyal aktivitelerime katılmıyor. E, tabii her birine katılmıyorsa burada tabii ki e, çok bağı- bağlılıktan söz etmek belki daha zor olabilir ama e, birazcık da sanki e, korkuyla bağlanıyoruz. Yani yanımızda olmadığını gördüğümüz zamanlarda korkmaya başlıyoruz ve e, Demek ki ben bağlı bir ilişki içinde değilim diye de düşünüyorken bulabiliyoruz kendimizi. Yani o bağlı ilişkinin içerisinde olmak e, bazen de çok yakınlığı da bile beraberinde getirebilir. Bu da demek değildir ki biz bağımlı bir ilişki içerisinde.
Tabii ki, tabii ki. Bir de dediğin gibi yani bir önceki noktada neticesinde bağımlılık dediğimiz şey aslında korkuyla, kaygıyla ve kendimizi yatıştıramamakla ilgili bir şey. Yani bu alkol bağımlılığı olabilir, herhangi bir madde bağımlılığı da olabilir, kumar bağımlılığı da olabilir. Orada da sonuçta görüyoruz. Yani kişi başta aslında hoşlanmadığı, zorlayıcı bir duyguyla baş etmek için bunları kullanmaya başlıyor ve ilk başta bunlardan zevk alıyor. Fakat ondan sonra o eşik gittikçe, yükseldikçe daha fazla kullanma ihtiyacına giriyor. Bağımlı ilişkide de aslında böyle. Yani ben tek başıma kendimi yatıştıramıyorsam o zaman mutlaka partnerimle yatışmaya alıştığımda ya da partnerimle hep sosyalleşmeye alıştığımda bu sefer aynı beyin kimyası orada devreye giriyor. Ve bu sefer ona bağımlı hale gelmeye başlıyorum.
E, şöyle bir soru sormuşlardı. E, partnerin olmasa kendini nasıl hissedersin? Eksik, değil mi? Kimi zaman bu cevabı alıyoruz. Yani çok eksik hissederdim. E, tabii ki eksik hissedebilirsiniz eğer birisiyle o bağı yakaladıysanız, bu çok değerli ama e, o olmadan bir hiçmiş gibi hissetme hali, bir hiç olduğunu düşünme hali e, birazcık daha düşündürücü e, bir taraftan.
Kesinlikle. O yüzden belki de zaten bağımlı ilişkilerin tedavisinde özellikle bireysel terapinin rolü çok fazla. Çünkü kişi kendi kendini yatıştırmayı öğrendikçe, kendi hedefleri, kendi hayalleri, kendi yapmak istedikleri oldukça, kendi alanı oldukça aslında sağlıklı bir ilişki de kurabiliyor. Çünkü, e, öyle insanlar ona bu sefer cazip gelmeye başlıyor. Ama tek başına hiçbir şey yapamayan, tek başına yetersiz, değersiz hisseden ve o içindeki o öz sevgiyi hissetmeyen bir insan neticesinde, e, ne yazık ki öyle insanları gidiyor buluyor.
Evet. E, bir tesadüf olmaktan çıkıyor. Ve bir yerde de aslında e, söylediğin şey merkezime, kendi merkezime başkasını alıyorum. Yani e, kendi duygu ve düşüncelerim, kendi ihtiyacımı dile getireceğim e, düşünceler, e, duygular yerine partnerimin duygularını alıyor ve bu her iki şekilde de mümkün değil. Çünkü hem partnerimizin tüm duygu ve düşüncelerini bilemeyiz, değil mi? Onun nasıl hissedeceğini, ne düşündüğünü, eğer kendi merkezimizdeyse bir süre sonra akıl okumacılık da yapmaya başlıyoruz. Yani tahmin yürütüyoruz. Zaten böyle hissediyor, zaten böyle düşünüyor gibi. Bu sefer de ilişkide aslında çatışmalar başlıyor. Yani partnerinizi hayatınızın merkezine almak tüm düşünce ve duygularıyla kendinizden de uzaklaşmanıza sebep oluyor.
Çünkü şöyle de bir durum da var, yani onu da biliyoruz.
E, partnerin istediği gibi davranmayınca suçluluk hisseden ve ilişkide bu yüzden sorunlar çıkan ilişkiler de olabiliyor. Tabii ki bu belli bir sınırlar çerçevesinde olmalı yani. E, partnerimi çok gücendirecek bir şey yapıyorsam o zaten evet partnerimi gücendirir ve hani üzebilir ama onunla görüşme, bunu giyme, oraya gitme gibi tutumlarda bu sefer dediğin gibi kendimizden uzaklaşıyoruz ve bunları yapmak istediğimizde sırf bu istekten bile suçluluk duyabiliyoruz. O yüzden, e, belki burada şey örneğini de verebiliriz. Yani bu psikodrama çalışmalarında olduğu gibi bir sosyal atomumuz var hepimizin ve merkezde senin dediğin gibi kendimiz olmamız gerekiyor. Daha sonra birinci çembere, yani çok yakınımızdaki çembere biz elbette partnerimizi alabiliriz ama o da merkeze geldiğinde bu sefer hani iki başlı bir durum da yaratıyor aslında.
O yüzden aslında her e, konuda olduğu gibi e, burada da hem kendi duygularımızla kalabiliyor olmak, hem kendi duygularımızla nasıl kalabileceğimiz üzerine kendimizi geliştiriyor olmak e, çok önemli. Çünkü evet, çift olarak, ilişki olarak belli sorumluluklarımız var. İlişkinin getirdiği sorumluluklar var ve bir beceri gibi yani kendimizi sürekli geliştirdiğimiz, ilişkimizin de geliştiği bir yer ama e, burada bireysel terapinin önemine vurgu yapmanı da çok anlaşılır ve mantıklı buluyorum. E, çünkü hepimizin kendi kişisel gelişimi kendimize ait. Yani bir noktada e, olaylara verdiğimiz tepkiler, e, birlikte nasıl bir ilişki içerisinde var olacağımız vesaire, e, bunlar hem birlikte yapabileceğimiz hem de bireysel olarak fark edip e, üzerine düşünüp geliştirebileceğimiz de e, yerler.
Kesinlikle. O yüzden şu şekilde özetleyebilir miyiz Serpil? Yani bağımlı bir ilişkide olduğumuzu fark ettiğimizde öncelikle kendimize dönüp bakmamız ve kendimizi merkeze alacak şekilde öz şefkat, öz saygı, öz değer bunların çalışmalarını yapmamız gerekecek.
O yüzden de e, bağımlı bir ilişki içerisinde olduğunuzu düşünüyorsanız öncelikle fark edebilirsiniz. E, bunu hem bireysel olarak kendi içinizde gerek destek alarak gerek e, üzerine neler yapabileceğinizi fark ederek çalışabilirsiniz. Ama e, çift olarak da birlikte destek alabilirsiniz. Çünkü bazen de o sınırlar e, çizildikten sonra e, birçok insan bunu merak ediyor. Yani ben başta böyle davrandım, şimdi nasıl olacak şeklinde. E, bununla ilgili de ileride e, belki bir video paylaşıyor oluruz.
Tabii ki. Çünkü sınırlar başta konulmadıysa bile ya da konulamadıysa bir sebepten sonra da konulabilir. Ee, burada tabii belki son olarak şeyi de ekleyebiliriz. Yani biri fark ettiğinde bağımlı bir ilişkide olduğunu, bunu partnerine açması da belki kolay olmayabilir o dinamikten dolayı. Çünkü yine suçluluk duyguları girebilir, öbürü diğerini suçlayabilir. Bu tip durumlarda da yine olabildiği kadar kendi alanına, kendi duygularına dönmesi ve karşı tarafın duygularının onun sorumluluğu olduğuna dair bir, e, tutum geliştirmesi de iyi olabilir. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz değil mi? Yani bağlılığa sonuna kadar varız ama bağımlı ilişkilerde birazcık sınır koyarak, herkesin kendi alanını çizerek aslında yürütmesinden yanayız.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.